Merhaba arkadaşlar. Şimdi ef'al-i mükellefin olarak bildiğimiz akıllı ve ergenlik çağına girmiş Müslümanın fiillerini ayrıntılarıyla konuşmaya çalışacağız bu derste. Şimdi Allah'ın bizzat mükelleften yapmasını istediği davranışlar farz, vacip, sünnet, mendup ve mübah. Bir de Müslümanın kesin olarak veyahut kesin olmayan bir tarzda yapmamasını istediği söz, fiil ve davranışlar olarak iki grup halinde ele alabiliriz. Haram ve mekruh olmak üzere. Şimdi ilk olarak farzdan başlayalım. Hepimiz bildiği üzere farz Allah'ın mükelleften yapılmasını kesin ve bağlayıcı şekilde istediği iş ve davranışlardır. Kesin ve bağlayıcı ne? Yani yapıyorsan bir şeyi onun sorumluluğunu da göze alıyorsun demektir. Mesela namaz farz bir davranıştır. Beş vakit namaz. Kılmıyorsan o sorumluluğu da alıyorsun demektir. Kılıyorsan o bilinçle kılıyorsun demektir. Bu demek bağlayıcı olması demek. Yani kesin ve bağlayıcı bir şekilde istediği iş ve davranışlara biz farz diyoruz. Farzlar ayetlerle belirlenmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'de kesin açık olarak ifade edilir. Hazreti Peygamber'in de farzların nasıl uygulanacağını Müslümanlara göstermiştir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de namazın nasıl kılınacağı ile ilgili bir açıklama yoktur. Namaz müminler üzerine vakitleri belli bir farzdır emri vardır ama nasıl kılınacağını biz peygamberimizden bizzat görerek öğreniriz. Yine farz, farzı inkar eden kişi dinden çıkar. Yapmayan ise görevini ihmal etmiş ve günah işlemiş olur. Yani biz buna fasık diyoruz arkadaşlar. Fasık. İman etmiş, namaz kılması gerektiğini ama namaz kılmıyor. Oruç tutması gerektiğini iman etmiş ama oruç tutmuyor. Günahkar. Yani fasık. Dinden çıkmaz farz inkar etmeyen bir insan. Ancak farzı, namaz mesela, ya beş vakit namazda neymiş ki canım dediğinde namazı değersizleştirdiğin Allah'ın kesin bir hükmünü e, alaya aldığın için dinden çıkmış olabiliyorsun. Farzları yerine getiren Müslüman Allah'ın övgüsüne mazhar olur, sevap kazanır ve ahirette ödüllendirilir. Bazı işleri yapmak farz olduğu gibi bazı işleri de yapmamak farzdır. Mesela içki içmemek farzdır. Veyahut kumar oynamamak, zina yapmamak, bunlar yine farzdır arkadaşlar. Şimdi biz farzı kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Farz-ı ayın ve farz-ı kifaye olmak üzere. Farz-ı ayın dediğimiz şey aklımızda şuradan kalsın. Ayının ikinci, farz-ı ayının ikinci kelimesi ayrı ayrı. Bize bu kavramı çağrıştırsın. Dinen sorumlu sayılan her Müslümanın ayrı ayrı yapması gereken davranışlardır. Ayrı ayrı herkes yapacak bunları. Mesela beş vakit namaz kılmak, Ramazan orucunu tutmak, zenginlerin zekat vermesi ve hacca gitmeleri farz-ı ayın. Ayrı ayrı her Müslümanın yerine getirmesi gereken ibadetlerdir. Farz-ı kifaye de aklımıza şu kafi, kifayenin kafi kökünden kalacak yeterli demek. Bu kadar yemek kafi diyor mesela, yeterli. Yani bu ne demek? Bazı Müslümanların yapmasıyla diğerlerinin üzerinden sorumluluğu kalkan davranışlar. Ya bunu duymuşsunuzdur mutlaka. Cenaze namazı kılmak farz-ı kifayedir değil mi? Bir grup Müslüman o cenazenin işlemleriyle o e, teçhiz dediğimiz yıkanmasından defnedilmesine kadar ki tüm işlemlerle ilgilendiği takdirde diğer Müslümanların da üzerinden bu sorumluluk kalkar. Veyahut başka bir örnek verecek olursak eğer, Kur'an-ı Kerim'in ezberlemek mesela. Veyahut ilim öğrenmek, biyoloji ilmini öğrenmek, fizik ilmini öğrenmek. Müslümanlar arasında kimya ilmiyle hiçbir Müslüman uğraşmazsa eğer, bütün Müslümanlar Allah katında bundan sorumludur. Ancak bazı kimseler biyoloji ilmiyle ilgilenir, bazıları kimya, fizik, astronomi, bu ilimle ilgilenen Müslümanlar var olduğunda ilgilenmeyen Müslümanların da üzerinden sorumluluk kalkmış olur. Yani biz buna kafi, yeterli, belli bir grubun yapması yeterli olan ibadetler diyoruz. Farz-ı kifaye olan bir ameli hiç kimse yerine getirmezse bütün Müslümanlar bundan sorumlu tutulurlar arkadaşlar. Geçtik ikinci ef'al-i mükellefine, vacip, yapılması farz seviyesinde olmayan fakat sünnetten daha kuvvetli olan dini hükümlerdir arkadaşlar. Farz kadar kesin değil ama yapılması bunun da emrediliyor. Vacip terimini Hanefi mezhebi alimleri kullanmışlardır. Şafi mezhebinde böyle bir kavram yoktur. Şafi mezhebinde